Merhaba, bugün sekiz Eylül iki bin on bir günlerden Perşembe. İstanbul Adalet Sarayı'nın önündeyiz. iki bin on bölü üç yüz otuz yedi sayılı dosya numaralı dava için geldim. Bu dava linççi Profesör Doktor Nurhan Tekerek ile linççilerin avukatı İstanbul Barosu avukatlarından İstanbul Barosu Tiyatrosu'nun genel sanat yönetmeni olmayı hala ne yazık ki sürdüren Burhan Gün'ün müşteki oldukları benim sanık olduğum davaydı. Ve yine davaya gelmediler. Yani yaklaşık beş duruşmadır belleğimde kalan, hiçbir duruşmaya gelmiyorlar. Ürküyorlar, korkuyorlar. Ben on bir, düzeltiyorum, on beş Kasım'da bir yazılı savunma vereceğim. Neden suçlu olmadığımı anlatacağım. Sert bir savunma vereceğim. Buradan duyururum linççi Profesör Doktor Nurhan Tekerek ile linççilerin avukatı Burhan Gün'e. Mesut, şu anda kamerayı elinde tutan Mesut Alptekin, Bulunmaz Kültür Merkezi Sinema Bölümü sorumlusu. Aynı zamanda işçi olduğu için ancak yeni gelebildi. Duruşmaya katılamadı. Katılmak zorunda da değil yasal olarak. Ancak gözlem yapması için sürekli çağırıyorum ve sağ olsun geliyor ikirciklenmeden. Hiç olmazsa bu anı, bu anları tespit edebiliyoruz Mesut sayesinde. Mesut'u beklerken Tolstoy'un hayatını, hayatından bir kısmı, bir kesiti okudum. Romain Ronald diye söyleyebiliyorum. Varlık Yayınlarından çıkan. Ancak beğenmedim. Daha önce bunu birkaç kez okumuştum. İlk okuduğumda beğenmiştim. İtiraf edeyim. İkinci okuyuşumda çekiciklerim vardı. Şimdi üçüncü okuyuşumda beğenmediğimi söyleyebilirim. Çünkü şöyle bir saptamada bulundum ben. Eğer bir insan Tolstoy ayarında biri ise Tolstoy'u ancak değerlendirebilecek güce sahip olur. Tolstoy ayarında bir insan değilse Tolstoy'un gücü altında ezilir. Bu Romain ya da Romain, Romain Roland, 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 Tolstoy'un gücü altında ezilmiş, silik bir kişilik olduğu kanısındayım. Tabii yanılgı payı hala içerebilir. Ben Tolstoy'un ışığıyla bu linççilere karşı savaşım verebiliyorum. Tolstoy'un Eylül iki bin yedi tarihinde Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkan Mazlum Beyhan'ın dilimize kazandırdığı Sanat Nedir kitabının özellikle üç yüz birinci sayfasından başlayarak üç yüz yetmiş beşinci sayfasının sonuna dek süren Shakespeare ve dram sanatı üzerine Polemik yazısını okuyarak o yazıyı belki yirmi belki otuz kez okudum. Savaşımı böyle veriyorum. Eğer linççi Profesör Doktor Nurhan Tekerek ve linççilerin avukatı Burhan Gün bana karşı bir savaşım kazanmak istiyorlarsa, hukuk savaşımı, öncelikle Tolstoy'un tinini, ruhunu, yazınsal değerini algılaması ve Shakespeare sanatı ve dram, Shakespeare ve dram sanatı üzerine bölümünü yüzlerce binlerce kez okumaları gerekir. Onlar benim kadar zeki olmadığı için öyle on kereyle yirmi kereyle anlayamazlar. Zaten hiç anlayamazlar. Bugün sekiz Eylül iki bin on bir İstanbul Adalet Sarayı dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nde Sayın Yargıç Ahmet Duymaz'ın yönettiği bir duruşmam oldu ve sanırım bütün zamanların en hızlı duruşmasıydı. Sanırım on saniye falan sürdü. on beş Kasım iki bin on bir'de yine buradayım. İstanbul Adalet Sarayı dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nde duruşmam var. Keza o gün yine müşteki linççi Mustafa Şükrü Demirkanlı'nın Teope'nin yazarı Coşkun Büktel'i şikayeti sonucu görülecek bir dava var. Ona da göz, gözlemci olarak, izleyici olarak katılacağım. İyi günler, sağ ol Mesut.